Denklemi oluşturmak ve denklemi çözmek başka. Tabloyu okuyacağız ve tablodan bir denklem çıkartacağız. Başka grafikler veriyor. Bunların içerisinde hem grafiği okuma hem de bazen eğimi kullanarak soruyu çözebiliyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar biz kırmızı kalemin uzunluğuna x diyecek olursak, diğer kalemlerin uzunluklarını da x cinsinden yazarsak soruyu rahat bir şekilde çözeceğiz. Yani 3x kaldıydı burada, eşittir 45,3. Artık siz her iki tarafı 3'e bölerseniz x'in uzunluğu yani kırmızıyı bulacaksınız. 72 olması için kaçla çarpmanız lazım? 24 ile çarpmanız lazım. O zaman burayı da 24 ile çarpacaksınız. Bu durumda 72 kilogram kaymak demek aynı zamanda 5 çarpı 24 litre süt demektir. Yani 120 litre süt demektir.